SkylandHOM Dekorasyon Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta Türkiye'nin önde gelen markalarından By Kepi mağazamızdayız. Yanımda mükemmellik ilkesinden ödün vermeyen markanın mimarı Şeli Gahun var. Nasılsınız Şeli Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sizi ve firmanızı biraz tanımak isteriz.
Tabii. İsmim Şeli, iç mimarım. Üç buçuk yıldır ByKepi firmasında çalışıyorum. ByKepi bin dokuz yüz doksan dört yılında İzmir'de kuruldu. altmış metrekare bir atölyeden bugün yirmi bin metrekare kapalı alanda dünyanın farklı noktalarındaki bayiliklerimizle birlikte dört yüze yakın profesyonel çalışanımızla hizmet etmeye devam ediyoruz.
Çok büyük bir ailesiniz.
Evet.
Peki ByKepi hizmetlerinde yaşam, yemek, uyku, ofis, aksesuar ve özel koleksiyon olarak altı ayrı grupta hizmet veriyorsunuz. Bir de hizmetlerinizi detaylı olarak sizden dinlemek isteriz.
Tabii ki. Biz müşterilerimize yaşam alanlarında bir yaşam stili sunuyoruz. Öncelikle onlarla birlikte kendi yaşam tarzlarını, beklentilerini, nasıl bir evde, nasıl bir ortamda yaşamak istediklerini iyice anlayıp, öğrenip daha sonra onlara en iyi şekilde bir yaşam stili sunmaya çalışıyoruz. Kendi farklı e, gruplarımız altında biriktirdiğimiz mobilyalarımızla, tasarımlarımızla en iyi şekilde onlara hizmet etmeye çalışıyoruz.
SkylandHOM'da kaç yıldır hizmet veriyorsunuz ve markanıza avantajları ne oldu?
Skyland'in açılışından beri buradayız. Yaklaşık dört buçuk yıldır bir zaman diliminde burada hizmet veriyoruz.
Evet.
Skyland Home'a gelen farklı müşteri kitlesini mağazalarımızda ağırlama şansı elde ettik bu sayede. Özellikle yabancı ülkelerimizden bize ziyaret eden turistlerimiz, müşterilerimizi burada hizmet verebiliyoruz. Bu açıdan hem bizim kendimizi geliştirmemizde, yeni ürünlerimizi, tasarımlarımızı bir üst seviyeye taşımada buraya gelen müşterilerimizin talepleri doğrultusunda bize büyük bir destek olduğunu düşünüyorum.
Zaten oldukça büyük bir showroom'unuz var. Skyland HOM Dekorasyon Merkezi üçüncü katında yer alan mağazanız oldukça büyük ve her ürün gamından örneklerin, özel konseptlerin olduğu bir mağazanız var.
Evet. Evet.
O anlamda gelen misafirler de oldukça şanslı.
Biz buraya açtığımız zaman mağazamızı başka bir konseptle var olmak istedik. O yüzden mağazamızda her bir bölüm için ayrı odalarımız var.
Hı hı.
Müşterilerimiz de buraya ziyaret ettiğinde kendilerini evdeki bir ortamı hissettirmek istedik biz onlara. Duvar kağıtlarıyla, duvardaki tasarımlarla, aksesuarlarla kendilerini burada evlerinin içlerinde gibi hissediyorlar.
Aksesuarlarla. Evet, burası ByKepi dünyası gibi gerçekten.
Aynen.
Sizi diğer markalardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Biz müşterilerimizi mağazalarımızda ağırladığımız zaman hayal ettikleri ortamları, evlerinde nasıl bir yaşam sürdürdükleri, kendi yaşam stillerini çok iyi şekilde anlayıp, öğrenip Daha sonra onlara bu doğrultuda projelerimizi sunuyoruz. Bu projelerimiz genellikle zaten alternatifli oluyor.
Hı hı. Müşterinin yaşam tarzı, beklentisi, rahatlık, şıklık anlayışı gibi unsurları belirliyorsunuz, harmanlıyorsunuz ve projeniz bu şekilde devam etmiş oluyor, değil mi?
Evet. Tüm projesini bütünsel olarak ele alıp müşterilerimize bu şekilde sunum yapıyoruz.
Evet ve böylelikle yaşam alanı oluşturmuş oluyorsunuz aslında.
Evet.
Oldukça faydalı da kararsız bir misafiriniz için yol gösterici ve belirleyici oluyor.
Çok yardımcı oluyoruz. Evet.
Gerçekten çok başarılı. Peki ByKepi başarısını neye borçlu diye bir soru soracağım ama aslında cevabını da vermiş olduk. Firma sahibi Sayın Mustafa Kepi'nin bir röportajını inceledim, okudum.
Hı hı.
Ve şöyle ifade etmiş. Müşterilerimizin huzurla, keyifle yaşayacağı alanlar yaratmak bizim en büyük arzumuz. Bunu yaparken de mekanları konsept olarak tasarlarız. Bütünsel tasarım çözümleri üretebilmek için projelendirme yapılır. Her şeyi bu titiz çalışmaya borçluyuz olarak ifade etmiş. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir cümle var mı? Yani çok güzel aslında ifade etmiş Mustafa Bey ama tabii ki sizden de dinlemek isteriz.
Evet, aslında cevabı Mustafa Bey aynı şekilde verdi.
Evet.
Fakat benim bu firmada en çok dikkatimi çeken müşteri memnuniyetini son noktaya getirene kadar işçilerimizin arkasında duruyoruz. Müşterimiz kapıyı kapatıp huzurla ve güler yüzle uğurlaması bizim için en büyük başarıdır.
Evet, bu aslında ekip olarak da sizi motive eden bir e, unsur olsa gerek.
Tabii. Evet. Kesinlikle.
Peki çalıştığınız tasarımcılar arasında Leyla Uluhanlı, Maurizio Manzoni gibi önemli isimler var.
Hı hı.
Çalıştığınız tasarımcılara nasıl karar veriyorsunuz? ByKepi dünyasıyla bu tasarımcılar nasıl buluşuyor?
Öncelikle tabii ByKepi'nin çizgisine uyum sağlayabilecek, bizim müşteri kitlemize hitap edebilecek tasarımcıları öncelikle inceliyoruz.
Evet.
Daha sonra bizim de kültürümüze aynı anda tabii ki de cevap verebilmesi gerekli. Kalitesi, tasarım çizgisi ByKepi'nin çizgisinde olması gerekli.
Şu an en çok hangi tarz ya da hangi ürün grupları tercih ediliyor?
Ağırlıklı olarak tabii ki ByKepi'nin çizgisi, imzası olan Art Deco, neoklasik ürünlerimiz çok revaçta. Fakat bunun yanında Leyla Uluhanlı'nın tasarımları, Maurizio Manzoni'nin tasarımları, onları da çok beğeniyor müşterilerimiz. Özellikle Leyla Uluhanlı'nın kanepeleri bu son zamanlarda çok sattığımız ürünler arasında.
Evet, SkylandHOM Dekorasyon Merkezi'nin yeni ekranlarında da zaten Leyla Uluhanlı'nın tasarımları dönüyor.
Fotoğrafları var, evet.
Evet. Peki iki bin yirmi üç yılının dekorasyon ve tasarımında sizce bizi neler bekliyor? Siz çok fazla fuarlara katılan, yurt dışı ile ilişkisi olan bir markasınız.
Evet.
Dijital dünyaya önem veriyorsunuz. Showroom'unuz hep güncel, hep canlı. Bu anlamda iki bin yirmi üç yılını sizden dinlemek isteriz.
iki bin yirmi üç yılında aslında son iki buçuk yıldır bir doğaya dönüş var.
Evet.
Yine doğal ürünler, işte sürdürülebilir malzemeler, geri dönüştürülebilir malzemelerin kullanıldığı, doğal renklerin, doğal kumaşların kullanıldığı ürünler daha çok ön planda. Biraz daha hatlarda yuvarlak hatlar daha çok tercih ediliyor şu aşamada. O Leyla Uluhan'ın da kanepesi buna bir örnek olabilir.
Evet. Hatta bence çok iyi bir örnek.
Evet.
<laughs> Evet. Peki son olarak mimarlık öğrencileri, genç mimarlar, iç mimarlar için tavsiyeniz var mı?
Çok kendilerini geliştirmeleri, çok okumaları, çok fazla yurt dışını takip etmeleri, trendleri takip etmelerini öneririm. Ve kendilerine bir stil oluşturup bu aşamada müşterilerin de tabii ki taleplerini ön planda tutarak ilerlemeleri.
Çok teşekkür ederiz Şeli Hanım. Çok keyifliydi benim için bu sohbet.
Ben teşekkür ediyorum. Aynen, teşekkürler.
Sizi gördüğüme ayrıca sevindim.
Ben de aynen.
SkylandHOM Dekorasyon Merkezi ByKepi mağazamızdan herkese mutlu günler dileriz.